Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ADEM Reis'le vs atıyoruz. Evet, ADEM Reis. Adem FPS'le oynuyoruz ha. FPS dışı hiçbir şeyle oynamam.
Tamam.
Sadece FPS başla.
Ya da FPS. Lan! Silah değiştir bro.
Başla. Nasıl silah değil? Öldün mü?
Silah 2'ye geç.
İki, arkadaşlar aşağıda gördüğünüz silahları teker teker <laughs> Adem'in üzerinde öldürerek deneyeceğiz.
He, 2'ye geç.
Evet Adem.
Hayır hayır. Ananı.
Oğlum niye evin içine giriyorsun? Ya.
Gelebilirsin, silah değiştiriyor.
M4A mı? M4A1 mi oynuyoruz şimdi?
Evet.
Tamam.
Neyse.
Ama iki tane M4A1 var. Nasıl yapacağız?
Ya o ikisi farklı.
Bak arkalamak yok bu arada.
Ya istediğin yap işte ya. Oyun serbest. Tamam, silah değiştirdim ben. Sen değiştirmeyeceksin. Öldürdüğüne değiştireceksin.
Ha. Tamam o zaman ben Scar'dayım. Ben çünkü seni daha öldürmedim. Bir kere öldürdüm. Ben Scar'ı çektim.
Tamam. Aynen.
Tamam.
Neredesin lan?
Bir saniye. Tamam.
Aa, silah değiştir.
Hadi. Yallah. Yallah Rabik. Dur dur bir göreyim seni ya. Bir kalkanım bir gitsin, ben onu bekledim 2 saat.
Tamam oyna işte sen. Etrafına bak.
Oğlum nasıl çöküyoruz lan? Nasıl çök?
Sağ tık yap. Tıklayabilirsin bu arada.
Tamam tamam, bir saniye bir saniye.
Tamam, silah değiştiriyor.
Çok çöktüm ben.
Ha, öldürme mi?
Oğlum kalkmıyor lan bu. Kalkmıyor.
CTRL'ye bas.
Bak bu var CTRL'de. Kalkmıyor.
Z'ye bas, Z'ye bak. C'ye bas. X'e bas, X, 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 X.
C'ye bak. Ha tamam şimdi git. Pushed.
Tamam geç şimdi silah değiştiriyorum. Tamam. Nerede doğdun?
Dur bir saniye. Bir kalkanım bir gitsin. Senin yaptığın gibi şerefsizlik yapmam ben.
Ananı. Neredesin lan?
Mermi sınırı var mı bu arada?
Var var. Sınırsız ya. Ana öldürdü. Silah değiştir bro.
Değiştirdim. Hadi.
Tamam direkt balon işte ya.
Oğlum merdivenden çıkamıyorsam ne anladım ben?
Neredesin lan?
Neredesin lan? İbini.
Başka bir yerde doğdu. Bak gidiyorum bekle.
Gel.
Ben bunu işte. Birbirimizi burayı harita çok büyük.
Nasıl çok büyük?
Bayağı büyük.
Bak ibnelik yap, arkadan saldırmak yok ama bak. Ben sana hiç öyle yaptım mı? Ne?
Arkandayım arkandayım. Lan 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 ömrü bitti. Değiştir değiştir.
Lan? Mermi bitti ya.
Tamam silah değiştiriyorum.
Evet arkadaşlar 2 saat Adem'i. <laughs> Arkadaşlar yorumda Adem'e istediğiniz küfür edebilirsiniz.
Sniper geldi bu arada.
<laughs> Nasıl?
Tek atabilirim. Anan sniper geldi. Sniper geldi.
Dur dur bir saniye bir saniye takıldım.
Aa silah değiştir bırak.
Tamam Deagle'dayım.
Arkandan doğdu bu arada. Arkandan doğdu.
Tamam. Ulan.
Vurdun mu?
<laughs> Tamam. Düştüm, değiştir silah.
Tamam ilk değiştir. Pompalaya geçti bu arada. Yaraydı şimdi.
Tamam. Bak sana bir el boşa sıktım.
Neredesin lan?
Arkanda olduğumu bil diye. Lan o nasıl pompalı lan?
Tamam silah değiştiriyorum. Ya bu arada otomatik pompalı ya.
Oğlum Deagle'ı geçelim bu arada bence ya. Ölmüyor.
Tamam dikili geç o zaman. Oynayayım. Geç. Arkandayım bu arada.
Nasıl arkamdasın?
Bak ses sıkıyorum. Vursana oğlum, ne bekliyorsun?
Oğlum ölmüyorsun.
Nasıl vuramıyorsun ya?
Böyle vuramıyorum. Arkadaşlar silah değiştiriyoruz şimdi. Aa 12'deyiz. Niye böyle bir şey yaptım hiç bilmiyorum. Nasıl öldürdüm lan?
Öldü mü?
Elinde ne silah var?
Elimde vektör var.
Vektör tek mi atıyor?
Havadan bakınca tek atıyor işte.
He, ben de kafana odaklandım da vuramadım mı? Neredesin?
Aa, silah değiştir.
Chris Vector'dayım. Karım Vector'dayım hadi.
Aa.
Nerede doğdun? Bu arada bende oyun sesi niye gelmiyor lan? Oyun sesi de açık ama.
Ses aç, ses aç.
Dur. Sesi açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdiden beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Sık bakayım. Bir el bir yerden sık.
Ulan silah değiştir ya.
9'dayım. Son silah.
Ben ondan sonra AK'ye geri dön.
<laughs> Tamam. Döneriz. Döneriz paşam. Sen iste yeter. Neredeyim lan? Oğlum niye çok yavaş koşuyorum lan ben?
Shift'e var, shift'e, shift'e. Shift.
Shift'teyim zaten. Aa, o öldürdüğün yerin arkasındaki merdivendeyim.
Ana canım gitti. Keleşi de vuruyor.
Oğlum nasıl ölmüyorsun lan?
AK'ye geç kardeş.
AK'deyim bebeğim. Gel bura. Neredesin?
Ha gördüm seni.
Neredesin? Evin içinde misin? Her silah bu arada tekme atıyor. Kafadan vurunca.
Yok ben atıyorum ya. Basılı tut.
Dal. Scar.
Skara geçti ya 3.
Öçlü möçlü konuşma. Sikerim. <laughs> Sikerler, çok konuşma. Kanka bu arada senin şeyin var ya. Kalkanın var.
Tamam kusura bakma, özür dilerim.
Yok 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 canım benim. Niye özür diliyorsun? Gel bir tane sok. <laughs> Neyse videodayız bak. Videodayız diye küfür etmiyorum sana. <laughs> Evet hadi. Öldürdüğün yerin arkasındayım. Merdivenli olan yerde. Neredesin? Aman okudum, oraya nasıl çıktın?
Merdiven var ya, çıksana oğlum. Merdivenden.
Ulan merdivenle denedim, çıkamadım ben.
Dene çık.
Ya çıkamadım işte.
Aynen orada gördüm. Kalkanı var.
Nasıl kalkanım var oğlum?
Yani kalkanım olsa ben sana kalkanım var diyebilirim. Gel oraya. Gel gel oraya.
Neredesin lan hep?
Gel oğlum, oradayım işte, seni bekliyorum.
Ben seni göremiyorum.
Sen gel, göreceğim beni.
Bu oyunu ben yaptım bu arada.
Nasıl yaptın lan? Atacağını seveyim lan ben.
Bu oyunu ben yaptım.
Yemin et. He. Yemin et. Kanka son el. Kazanan kazanır. Evet arkadaşlar, son el. Herkes istediği silahla oynuyor. Göt verenlik yapmak yok. Adem çok sever bu işleri de neredesin Adem?
Lan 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 lan.
Mermim bitti. Lan gene mermim bitti.
Lan öldüm ya.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Eşkörler.